This is gonna be weirder than usual.
Bu her zamankinden daha tuhaf olacak.
Can't be helped. You called me, so here I am.
Beni çağırdın öyle. En baştan başladı ya.
Dur bakalım takılacak mı aynı yerde?
I know I shut you out sometimes.
Takılmaz diye düşünüyorum. Bence tamamıyla up- o bilgisayar upgrade'inden yakaladı seni.
I'm always glad to hear from you.
Bilmiyorum artık, bakalım.
Windows'un upgrade'inden.
It's just that I get my hopes up.
Bir daha patlarsa başka bir oyun bakarım artık, ne yapayım.
So many times it's led to nothing. I found nothing. It's like we live in a room and there's a poster on the wall.
Geçemiyoruz herhalde.
Ya bazı sahnelerin geçilmemesi çok sıkıntı ya.
We stare at it and we think that's the whole world.
Bazı oyunlarda öyle saçma sapan
The room
geçilmeyen sahneleri var.
and the poster. The picture's something nice.
Oluyor.
A landscape, a famous person. Like in that movie, <sighs> what is it called? The prison movie. The room's a cell, and the picture, it's different for each of us. It can be beautiful or terrible, but we're all transfixed. But it's all a lie. Something to distract us from the truth. They're lying to us. We're lying to ourselves. The room's not the world. The world is much bigger and much stranger. There's a hole hidden behind that poster that leads to the real world. We all feel safe in that room. But sometimes, sometimes something crawls out from behind the poster. And the ones that see it happen freak out and try to forget what they saw. I'm here.
Basılar da normal. Onun da iyisi yok en azından.
Why did you bring me here?
Evet, tekrar başlıyor şimdi şurada.
Hello? Anyone here?
Geçti mi?
Bak, geçen sefer şurada bir şey vardı, şimdi yok. Yeri mi değişti? Ya da daha önce onu hatırlıyor da bizim yerimizi mi hatırlamıyor salak? Herhalde.
Tın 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 tın.
Federal Bureau of Control.
Heh, burada donmuştu.
All these years I've been looking for them and they were hiding in plain sight.
Hı. Şurada bir nesne var diyor. Bakalım. Güvenlik emirleri diye bir şey aldık. Buralara giremiyoruz herhalde zaten. Ee, R dört raporları, hatırlatıcıları. Tuhaf bir koleksiyon varmış, onu yapıyor bir yandan niyeyse. Bir insan sesi geliyor.
Hello?
Burada alacak bir şey var mı? Yok herhalde.
Hey, excuse me.
Affedersiniz.
Buyurun.
Adam öyle söylüyor da.
There you are. You are here about the job.
İşte buradasın.
Af maf etmiyorum. Kasur atma.
Janitor's
İ-, iş için buradasın. Ee,
You need to go to the interview. Go that way, the elevator.
görüşmeye git, gideceksin. Bu yoldan git. İşte şeyden, asansörden diye.
Thanks. Elevator that way. Got it.
Very good. I'm Ahti, the janitor of me.
Hoş geldin Turan.
You'll work for me.
Benim için çalışıyorsun.
You can say I said.
Çünkü sen işte benim asistanım mı olacaksın diye.
Don't hire you later. You helvet.
Eğer seni işe almazlarsa
The axe. Take them behind the sauna, jumalauta.
ne anlatıyorsun dayı, anlamadım ya.
I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird.
Dayı ben bilgisayar mühendisiyim. Ne anlatıyorsun bana?
Ahti the janitor is a friendly face in my book.
Ne çalışma?
Temiz, şeyci, temizlikçi var, asistan olarak alacak.
Not face at all.
Neymiş neymiş gidip görüşme şu odada falan diyor.
Think about no face.
But that said, I know what you're thinking. If there's an axe murderer around, that's him.
Yani şeyden bahsediyor. Baltalı bir katil bilmem ne bir şey mi varmış? Evet, demin şu açılmamıştı asansör. Orası açıldı herhalde.
The cell and the poster. I was eleven years old the first time I saw behind the poster.
Hapis ve poster.
They told me I imagined it.
Bütün bunları hayal ettiğimi söylemişlerdi diyor.
Trying to pull it down ever since.
Küçükken herhalde.
Will you help?
Yardım edecek misin falan bir şeyler diyor. Tuhaf bir başlangıcı var yani. Müzikleri kapadığım için herhalde burada müzik çalıyor ama. Diğer türlü de YouTube'e atınca sıkıntı oluyor. Müzik efektini biz yapalım bari. Mini mini bir kuş donmuştur.
Iron Maiden'dan söyle hadi.
Iron Maiden'dan mini mini bir kuş.
Iron Maiden'dan mı? Hangi hangi albümünden bu?
Aynen.
Evet. Şarkıyı söyleyince şey oluyor mu? Takılıyor mu telife? Ağzınla söyleyince.
Did I lose you there for a moment?
Ya bazı şarkılar takılmıyor aslında da ama boşu boşuna orayı kesmek zorunda kalıyorsun ya da şey oluyor saçma sapan.
Your murder's on my mind. My baby brother, Dylan. Seventeen years since the men of this bureau took him.
Kendi kendine telif atarsın. Üf.
Kendi
Alper'in mini mini bir kuş şarkısı falan.
Alper nasıl mini mini bir şarkısını söylersin? Biz sana söylemedik mi o onun telifi var diye? Telifi bende.
Alarm çalıyor herhalde.
Aha, nereye gittiniz ya Allah aşkına?
Yetkim yokmuş, kapıyı açamadık. Burada bir şey var mı?
Hay ananızı.
Çok biraz karanlık yapmışlar oyunu ama ya. Böyle fe- fener falan lazım oyuna.
Şeyi hatırlıyor musun? O oyunu kesin oynamışsındır. Ee, Doom muydu? Doom'un ilk bir yeni ilk o dönem çıkan üç boyutlu oyunu vardı, hatırlıyor musun onu? E, El feneriyle başlıyorsun. El fenerini tutarken silah kullanamıyorsun. Silah kullanırken el fenerini kullanamıyorsun.
Ha, hat- hatırlamıyorum da neyse.
Öyle bir salaklığı vardı.
Buradan ses gelmiş, oraya bakacakmışız. Bakalım. Ses dediğin nedir ki yani?
Ses bir olgu.
Shit.
Herkes duymayabilir sağır olanlar.
Shit, shit, shit.
Shit shit shit, lanet olsun lanet.
You want me to pick it up? The murder weapon?
Lanet olsun değil o küfür de.
Really?
Benim ee, işte ne katilin silahını almamı mı bekliyorlar gerçekten mi dedi. İstiyorlar daha doğrusu.
Buraya gelmek bir hataydı. Dışarıda bir şey var diyor. Bu silahı bana zorla aldıracak mı yani? Yani hiç mantıklı değil ki katilin silahını almak yerden. Parmak izlerin şey olacak bilmem ne.
Aynı Hint dizilerinde oluyor ya. Tam silahını alırken polis giriyor. Ben yapmadım ama silah elindeydi. Direkt tutuklayın.
Her yerde böyle kan, kan revan içinde adamı tutuyor böyle falan çünkü.
Değil mi? Bıçağı, bıçağı tutuyor. Bıçağı tutuyor. Hemen tabii normal olarak ben olsam ben de tutuklarım böyle mallığı yapan adamı.
And there goes the poster.
Objects of power can cause or be results of A W Es, altered world events, intrusions upon the perceived reality.
Tutunca şeyi mi görüyorsun? Anıları mı görüyorsun? Flashback mi giriyor araya?
Now,
Oraya.
the service weapon is, of course, a prime example of an O O P, a very powerful one.
Bir deney yapıyorlar herhalde.
Ingrained in the Bureau's D N A, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you, <laughs> you're it.
Ya bir D N A'den falan bahsediyor. Bir gen- genetik deney, deney yapmaktan bahsediyor falan. Hani e,
Oh, look at this place. Where am I?
silah tutunca bunu mu şey, buraya mı geldi yani? Hop. Şimdi bir canımız var. Demek ki ölebiliyoruz. Bob, Bubblegum board. Tuhaf tuhaf sesler var ama. Bak şurada bir yaratık var. Meli V'ymiş. O nasıl Meli lan? Adamın içinden geçti.
The same gun.
Telekinesis muhabbet. İtip çek. Nasıl bir silah ya? Şey yok, deliği yok onun. Girdi çıktı dedik. Şey mi?
Adamı aslında biz öldürdük
Elektromanyetik silah.
Now I have a gun.
falan.
Elektromanyetik tabanca mı o?
Bilmiyorum artık. Artık bir silahım var diyor.
Aferin. Tebrik ederim. Bakalım. Yok. Elektro, elektromanyetik tabanca o ya. Onun için onda delik melik yok. N- Namlusunda.
Cowboy Bebop'ta vardı ya, silah aldım.
Ha.
Elektromanyetik diye. Çakma diyor, silahlara inanma falan filan diyor.
<laughs>
Bir işe yaramıyor silahlar. kırk üç oldum bu arada.
Hayırlı olsun.
Şeye gideceğim.
Recharging mi? Üf.
Limbo. Evet, good day, ben de keyfini verdim. Bilmem ne Paladin. Paladin değilim. E, normalde biz Deckard Cain'i kurtarmamışız.
Belki girdiğin grup kurtarmamıştır.
Ha, burada tamam.
Üf, bak silahlısı da varmış.
No,
Ne burada a- a- aslında po- polisleri mi öldürüyoruz yoksa burada hani kafayı yedik falan.
normalin bir üstü biz Deckard Cain'i kurtarmamışız. Frostburn el Frostburn ellik bir işe yarıyor mu? Eldiven.
Ha?
Frostburn eldiven bir işe yarıyor mu?
Valla bir süre kullanabilirsin.
Sigon'un yerine mi koyayım?
Ha?
Sigon'un yerine mi koyayım?
Ben üst kanala geçeyim bari şeye, yayın kanalına.
Did you hear that?
Neyse sen üste geçeceksen.
It's the dead man. Right after the pyramid spoke to me, and it was just noise, and I understood every word. And this gun's alive. You know what? I'm happy. Happy to be here. Things have quieted down outside. Is it safe to go?
Sessiz diyor dışarısı. Her gitmek güvenli mi acaba falan diyor. Burada olmaktan mutluyum yine de falan dedi. Şu adamın kanına bulanalım iyice şöyle iyice sürünelim. Madem bu, bu, bu kadar yaptık bu işi iyice iyice. Heh. Her tarafını sür kana bula. Tamam. Bu saatten sonra zaten. Adam silahını aldıktan sonra fark etmiyor zaten hiçbir yer. Adamları asmışlar mı? Ne olmuş? Bu da ne?
You can't let this happen. You can't let this happen.
Olmasına izin veremezsin.
You can't let this happen. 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 You stopped it.
Bunu durdurdun.
<laughs> Oh, thank you.
Teşekkürler diyor.
That was horror.
Korkunçtu diyor.
Get the fuck away!
Bunlar ne? Bunları toplayacağız mı acaba ya? Yerde bir şeyler falan. Adamlardan saçılıyor sağa sola. Adamdan kart mart bir şey alamıyor muyuz? O odaya girmek için acaba? Orada hiçbir şey yok. Bir de çarpalım.
The hotline. Secure line of communication. Guidance. Reach the hotline.
The hotline, says the dead man. Okay.
Polisler de ışınlanıyor, ne güzel. Mesela canı doldurmak için kendi doluyor herhalde ama bir şeyler de şuradakileri mi alacağız acaba? Bunları da alamıyor ki. Bekleyeceğiz demek.
Reminder, if you experience an unanticipated building. Reminder, if you experience an unanticipated building, follow these smart steps. One. Search the room for any altered items or objects of power. Two. Carry the altered item or object of power to the nearest safe room. Three. Wait for Bureau staff to find you and the object. If there are no altered items or objects.
E, nereye gideceğiz ya?
Central Executive.
The hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss. Burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? All right, it's our enemy. That babble's contagious. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over.
Sanki bir psikoloğa anlatıyor herhalde bir şeyler ama. Ya insan bir fener mener bir şey koyar ya.
We must cleanse control points. An enemy. Corrupt. Spreading.
Cleanse the control point. What does that mean? Help me fix it.
Kontrol noktasını herhalde saflaştırmaktan bahsediyor. Temizliyor yani.
Holy shit. You did it. We did it.
Hello? Can you hear me? Are you with us? With the Bureau? Are you...
Bu sivil kıyafetiymiş. Taktik. Astral Deep Urban. Şuna geçelim ben. Fast Traveler açılmış. Oradan buraya mı gideceğim? Ya da ben burada mıyım? Buradayım herhalde. Ama sadece o var. Nereye gideceğim? Şu tarafta da bir şey görünüyor. Neyse. Ev hafızası mı? Bir şey aldı oradan ama. Tamam herhalde orası.